Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir Mevlana'dan Mesajlar programıyla karşınızdayız. Ben Deniz Süleyman Derin ve pek kıymetli hocamız Profesör Doktor İrfan Gündüz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleymancığım, hoş bulduk.
Hocam en son Ali Efendimiz savaşta bir kafiri alt etmişti. Sonra tam kılıcı vuracakken adam yüzüne tükürdü. Ali Efendimiz kılıcı attı kenara. Öldürmekten vazgeçti. Onun cevabını okuyalım, siz yorumunu yaparsınız inşallah. Şimdi adam diyor ki ya ne oldu ey Ali diyor, tam beni öldürecekken diyor bir anda vazgeçtin. Cevap hocam.
Ama burada tabii adam Hazreti Ali Efendimiz'i öldürmeye kastetmiş bir adam.
Ha tabii.
Ha, yani dolayısıyla ama Hazreti Ali Efendimiz o Ebu Turab diye Peygamber Efendimizin isimlendirdiği Esedullah denilen Hazreti Ali onu kılıcıyla devirivince yere, hem de Peygamber Efendimizin hediye ettiği kılıçla.
Aynen. Zülfikar ile.
Bu sefer adam suratına tükürünce o kılıcın yerine atıyor.
Evet.
Şimdi bu kafir bunun sırrını çözmeye çalışıyor. Ve soruyor, ya Ali ben senin hayatına kastettim. Canına kastettim. Sen beni öldürmeseydin, düşürmeseydin ben seni öldürecektim. Hangi sebeple sen beni öldürmekten vazgeçip de kılıcını yana attın?
Evet.
Buna cevabı var Hazreti Ali Efendimizin. Bu cevap bana göre esasında seyr-i sülûkün de temelini anlatıyor. Manevi terbiyenin de temelini anlatıyor. Hatta kulluğun da temelini anlatıyor. Ne diyor Hazreti Ali Efendimiz? Ona bakalım.
Hazreti Ali buyurdu ki ben Allah rızası için kılıç vururum. Hakkın kuluyum. Cesedimin, nefsimin emrine tabi değilim.
Evet.
Hocam şimdi bugün bu Gazze'deki soykırım diyelim. Yani düşünün ki o Yahudi askerleri keyfine adam öldürüyorlar. Hani böyle yemek için, bir çuval un için, bir avuç un için gelen insanların üzerine ateş ediyorlar.
Ya buran
Bu insanla hocam şu mübarek zatın farkını bir konuşalım hocam ya.
geçen bir Yahudi havalimanında bir kadının kucağındaki çocuğu yere attı. Bak bu Yahudilerin insan düşmanlığı. İnsan da değil, bir bebek düşmanlığı. Ya bebeğe kim şey yapar o masum? Yavrular nasıl kıyılır? Tabii bunun devleti işte İsrail. Ama bu bana göre zulm ile abad olanın sonu berbat olur. Ve bundan sonra hiçbir Yahudi, hiçbir Amerikalı yeryüzünde yalnız gezebilecek cesareti bulamayacak. Niye? Bu zulmün, bu katliamın, bu soykırımın mimarı onlar da ondan. Yoksa İsrail'in ne gücü var ya? Arkasını dayamış Amerika'ya, Avrupa'ya. Onların desteğiyle esas bu zulmü yapıyor. Çünkü zalime yardım etmek de zulmün ta kendisidir.
Dolayısıyla buradaki esas bir yönüyle de biz de bundan ibret almamız lazım. Esas İsrail'in ya da Amerika'nın ya da Avrupa ülkelerinin bu konudaki efendim başarı gibi gözüken zulümleri, soykırımları, katliamlarının sebebi biziz.
Hilafetin olmaması.
İslam dünyasının dağınıklığı, her bir devletin kendi şahsi hesapları uğruna Amerika'ya ya da Avrupa devletlerine boyun bükmeleri ya da oradaki yöneticilerin onların icazetiyle geldikleri için onlardan habersiz nefes alamamalar esas.
Evet.
Biz bu dağınıklığı gidermemiz lazım esas.
Evet.
O yüzden ama inşallah biz şuna da inanıyoruz. Bu zulüm yani ila nihaye böyle gitmez. Her karanlık gecenin bir sabahı var. Ben de bugünlerde o sabahın doğacağına inanıyorum inşallah.
İnşallah. Şimdi hocam Ali Efendimiz diyor ya, yani ben diyor nefsimin kölesi değilim. Ben kılıcı Allah için vururum.
Tabii.
Hak edene vururum. Kimse zulüm etmem diyor hocam. Bu İslam ahlakının, İslam savaş hukukunun da çok güzel bir göstergesi.
Tabii tabii. Savaş hukukuna tabi tabi. Mesela biz Azerbaycan'da 92'de savaştım ben orada bir.
Hocam mücahit de oldunuz maşallah.
Efendim orada işte 5 erkek 3 kadın şehidimizi aldık. 5 erkek 3 kadın da verdik Ermenilere. Ama bizim oradan aldıklarımızın gözünü oymuşlar, kulaklarını kesmişler, burunlarını kesmişler. Her türlü pisliği yapmışlar. Öyle aldık cesetleri.
Nasıl insanlık bu ya?
Ama Azerbaycan'da verdiklerimiz de nasıl alınmış, götürülmüş, morga konmuş, morgdan nasıl çıktıysa o şekilde verdik.
İnsanın içi nasıl alır bunu?
Hiçbir şey yok. Yani dokunulmamış cesede.
Kurşun yarası hariç.
Evet, dokunulmamış. İşte aradaki fark bu. Hem onlar bize barbar diye bunu lanse etmeye çalışırlar. Barbarlığın dik alası onlarda var. Burada Hazreti Ali Efendimizin esas o adama verdiği cevabı burada bizim açımızdan önemli mesajlar ihtiva ediyor.
Buyurun.
Ben diyor ki ben hakkın kılıcıyım. Kılıcımı hak için vururum, hakikat için vururum. Öyle keyfi, zevk için, efendim gösteriş için. Ya bu adam ne kadar da güzel kılıç kullanıyor desinler diye vurmam. Çünkü ben hakkın kılıcıyım. Allah neye vur dediyse ona vururum. Ama nefsimin vur dediği yere vurmam. Dolayısıyla ben kılıcımı da Allah'ın emriyle ve onun vur dediklerine vururum ancak. Öbür tarafında diyor ki bak ben hakkın kölesiyim. Bu da kölelik de çok önemli bir iş. Yoksa ben tenimin ve cesedimin kölesi değilim. Şimdi burada eğer sen tükürdün diye ben sana aynı şeyi vursaydım o zaman ben teninin, canının efendim kölesi olan bir adamın tavrını sergilemiş olurdum.
Öfkeyle hareket etmiş olacaktım.
Öfkeyle hareket etmiş olurdum. Halbuki ben hakkın kölesiyim diyorum.
Hocam işin ilginç tarafı insan savaşta öfkelenmez de nerede öfkelenir değil mi? İnsan en çok öfkeleneceği yer çünkü canın tehlikede, malın, ırzın tehlikede.
Tabii. Ya tabii, hayır ya canına kastetmiş adam ya.
Evet.
Bundan daha şey ne olabilir?
Yani.
Sıcak savaşlarda insanların tavrı bir başka oluyor. Gerçekten insana ayrı bir cesaret geliyor.
Bakıyorsunuz en yakın arkadaşınızın şehadeti gelmiş. O zaman siz daha da çok şey yapıyorsunuz. Bunu yaşadığım için söylüyorum ben. Hele sıcak çatışmalardaki komutanların, askerlerin gözüne bakamıyorsunuz. Ayrı bir güzellik oluyor gözlerinde.
Çok ilginç.
Ayrı bir keskinlik oluyor. Ama burada Hazreti Mevlana'nın bu kulluk ve kölelikle ilgili muhteşem bir tarifi var. Onu burada dinleyicilerimiz ve izleyicilerimizin kulaklarına küpe olsun diye söylüyoruz. Efendi kimdir, köle kimdir diye soruyorlar Hazreti Mevlana'ya. Diyor ki efendi nefsinin ve isteklerinin emiri olan adam efendi. Nefsinin ve isteklerinin esiri olan adamsa köledir. Bir köleyi efendisi azat eder, kurtulur. Ama heva ve hevesinin kölesi olan adamın heva ve hevesin elinden yakasını kurtarması mümkün değildir. Çünkü bizi içten vuruyor. O yüzden Cenab-ı Hak efera eytem men ittehade ilahehu heva. Siz heva ve hevesini ilah edineni hiç görmediniz mi? Binlerce misali var. Biz kendimizden başlayalım. Yok mu biz? Kendimiz yapmıyor muyuz? O yüzden burada muhteşem bir konuya böylece temas etmiş oluyor Hazreti Ali kerramallahu veçhe. Yine devam ediyor bakın. Şiir-i hakkem ni istem şiir-i heva. Bak ben hakkın aslanıyım. Heva ve hevesin aslanı değilim. Yani cesaretimi, efendim gücümü sırf arzularımı tatmin için, heva ve hevesimi tatmin için göstermem. Çünkü ben hak için ancak bu gücümü kullanırım, hak için gösteririm. Hak ve hakikate canda feda, tende feda, değil mi? Serde feda. Bunu ifade ediyor Hazreti Ali kerramallahu veçhe. Ve yine devam ediyor. Fiili men ber dini men başet gua. Ve buradaki benim işim diyor sadece fiillerim ve davranışlarım din içindir. Bütün harekatım, sekenatım, her şeyim buna şahittir diyor. Yoksa ben böyle resimlerdeki savaşan aslan gibi değilim diyor. Bak resimde aslanı görüyorsun ama çok müthiş bir kükrüyor falan ama sesi yok, sadası yok, sadece çizimi var.
Görüntüsü var.
Böyle değil. Dolayısıyla burada gerçekten müthiş bir şey de söyle. Esas olan nedir biliyor musunuz? Bununla ilgili Muhyiddin İbnül Arabi'nin muhteşem bir eseri var. Et-Tedbiratül İlahiye fil Memleketil İnsaniye. Oradaki şey her bir insan bir ülke, bir memleket. Her bir insanın bu beden mülkünde, beden memleketinde Allah'ın iradesini, ilahi iradeyi iktidar yapmasının usulünü anlatan muhteşem bir kitap. Ahmet Avni Konuk bunu şerh etmiş güzelce. Bizim rahmetli Selçuk Eraydın Hoca ile Mustafa Taralı hocamız da bunu neşrettiler. Muhteşem bir kitap. Ne demek bu? Ya bizim gönlümüzde de, beynimizde de, efendim zihnimizde de bizde tek bizi yöneten irade Allah'ın iradesi olması lazım. Emin hocamızın güzel bir kitabı vardı. Devleti Kuran İrade diye.
Esas insanı idare eden irade, Allah'ın iradesi olacak. Ne nefsimiz, ne heva ve hevesimiz. O yüzden zaten bunlara ilah demiş Cenab-ı Hak. Dolayısıyla burada da insanın nefsine hakim olması, gazabına hakim olması, hırsına hakim olması çok muhteşem bir şey. Buna özellikle ifade buyuruyor. Hatta bakın burada bir başka ayet-i kerimeye de telmih yaparak Hazreti Mevlana "Ma rameyte iz rameyte der hırab." Bak men şutigam van zenende afetab. Şimdi burada Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bak sen atmadın, sen atmadın. Ama onu Allah attı. Böyle bir savaşta Peygamber Efendimiz elinde taşlar var. Bu taşları küffarın üstüne atıyor. Bedir Savaşı'nda atıyor.
Evet, evet, evet.
Ve attığı zaman kafirler sarhoş gibi oluyorlar. Kendilerinden geçiyorlar. İşte bunun üzerinde zaten zafer de kazanılıyor Bedir'de. Onun üzerinde de diyor ki Cenab-ı Hak ve ma rameyte iz rameyte velakinnallâhe rama. O taşları sen atmadın ya Allah attı. Şimdi burada felem taktuluhum velakinnallâhe katelehum. Onları sen öldürmedin. Allah öldürdü. Ve ma rameyte iz rameyte velakinnallâhe rama. Niye? Onu attığını sen atmadın. Allah attı. Liyebluvel müminine minhu belâen hasene. Bak, müminleri imtihan etmek için. Hem de böyle çok güzel bir, muhteşem bir savaşta müminleri hem imtihan etmek. Kim bu savaşta nefsine uydu, hakkın aslanı oldu, kimisi de efendim uymadı, heva ve hevesine peşinde gitti. Ganimet için savaştı mesela yani. O yüzden burada bu müthiş bir imtihan aynı zamanda.
Hocam bir de şu olabilir mi? Yani öyle kulları var ki Allah'ın artık fena fillah olmuş.
Evet.
Allah-u Teala onların fiillerini üstleniyor.
Tabi zaten ona geliyor zaten.
Bizim evet.
Peygamber Efendimiz bir hadisi kutsi'de kulum bana farzlarla yaklaşır, ben onu severim. Bir de kulum bana nafilelerle yaklaşır, ben onu çok severim. Severim de ne olur? Onun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı, işiten kulağı olurum. Yani burada nasıl Cenab-ı Hak bizim tutan elimiz, efendim gören gözümüz olacak? Ya esasında bu bir, siz gözünüze baktığınızda ten gözüyle bakarsanız her şeyi eşya olarak görürsünüz. Ama can gözüyle bakarsanız her şeyde Allah'ı görürsünüz. Bu bir gözlük meselesi. Gözlük camı gibi bir şey. Efendim can kulağıyla duyarsanız çok duyulmayacak sesleri duyarsınız. Duyulmayacak mesajları alırsınız. Ama bu ten kulağıyla dinlerseniz belli frekansın altına ve üstüne dinleme gücünüz yetmez.
O yüzden burada Allah'ın efendim duy dediğini duyacaksın. Ben abdest alırken dua ediyoruz ya. Allahümme ec'alni minellezine yestemi'unel kavle feyettebi'une ahsene. Ya Rabbi benim kulağımı güzel sözleri duyan ve duyduklarına da uyan kulaklardan eyle. Mesela bak bir şey. Böyle olduğunuz zaman gerçekten elinizde de Allah'ın tut dediğini tutarsınız. İşte budur esasında. Tutma dediğine eliniz bile kıpırdamaz. Allah'ın git dediği yere gidersiniz, adım atarsınız ama gitme dediğine içinde niyet bile besleyemezsiniz içinizden. Esas olan bu. İşte bu kurbi feraiz ve kurbi nevafil dediği bu. Dolayısıyla insan hakla bakan, göz oldur ki hakkı göre. Yol oldur ki doğru vara diyor ya Hazreti Yunus. Bunu ifade ediyor burada şey. Ama burada tabii tî afitap dediğine, şimdi güneşte kılıç parlar mı? Pırıl pırıl parlar değil mi? Ama buradaki güneşin kılıcı da esasında Allah'tan aldığı emirle işini yapan kılıç. Oradan aldığı feyz ile kullanılan kılıç, tî afitap bu esasında. Nefsimizin isteğiyle değil, nefsimizin emriyle değil, Allah'ın emrettiği şekilde kılıcı kullanmak.
Hocam bu da çok zor olsa gerek. Çünkü savaşta da nefisler araya giriyor. Her türlü katliamlar, soykırımlar, tecavüzler.
Amen. Evet.
O yüzden Müslümanların hocam bu ahlakı gerçekten dünyaya ahlak olacak bir yaklaşım.
Evet. Ya zaten şey var ya, Cenab-ı Hak müsleyi haram kılmış. Bak, İnsanoğlunun cesedi de muhterem. Müslümanın demiyoruz. Savaşta öldürüldü adam. Gözünü oymak, kulağını kesmek, burnunu kesmek, dilini kesmek, parmağını kesmek. Öldükten sonra. Ölmeden önce zaten canlı. Çünkü biz yaradılanı severiz. Yaradandan ötürü. Esas bu rahmet, bu merhamet çok önemli bir iş. Dolayısıyla bunu savaşta bile, hatta şimdi ikide bir hep şey yapılıyor. Kölelik ve cariyelik meselesi. Ben de buna biraz kafa yordum bir ara. Nedir bu diye. Kölelik ve cariyelik meselesi sıcak savaş hukuku. Süleymancığım bak, bu sıcak savaşlarda geçerli bir hukuk.
Yoksa normalde öyle bir şey yok.
O da savaşırken beyaz bayrak çekmişse adam artık o esirdir. İster kadın ister erkek. Onun ırzı, namusu, dini, canı her şey size emanet. Bunun karşılığında siz ondan vergi alırsınız, cizye. Zimmi hukukuna tabi. Ama sizi tam öldürmeye kastederken siz onu esir aldınız. Elinde tüfekle. İşte o adam erkekse köle, kadınsa cariyedir. Sonra bunları, köleleri alıp da öldürmezler. Şimdi bugün yapıyorlar işte.
Bu İsrail ne yapıyor hocam?
Öldürüyorlar,
Açlıktan öldürüyor, bombayla öldürüyor.
toplu mezarlara gömüyorlar. Toplu mezarlara gömüyorlar.
Kadınlara tecavüz ediyorlar. Böyle bir şey yok bizim dinimizde. Ya devlet başkanı Halife-i Ruhi Zemin ya da o komutana izin verirse Halife-i Ruhi Zemin, devlet başkanı, o orada uygun gördüğü askerlere bunları, cariyeleri ve köleleri dağıtır. Buradaki hedef bunların hem canını, ırzını, malını koruyabilecek kabiliyette ve kapasitede olmaları lazım. Bir de ne var? Onları yaşantısıyla, aile yaşantısıyla yediğinizden yedireceksiniz. Giydiğinizden giydireceksiniz. Bekarsa evlendireceksiniz. Öyle şeyler var ki Ahmet Cevdet Paşa'nın İslam'da Kölelik Hukuku diye çok güzel bir risalesi var. Onu da buradan tavsiye ediyoruz, okusunlar.
Evet hocam.
Onun son cümlesi şu. Anladım ki diyor İslam'da köle almak köle olmakmış diyor.
Çok ilginç hocam.
Ya siz ona köle oluyorsunuz. Onun her türlü ihtiyaçları size ait. İnsani yaşantısı size ait. Aklının, dininin, efendim namusunun efendim korunması size ait. Yediğinizden yedirmeniz, giydiğinizden giydirmeniz lazım. Buradaki esas hedef nedir? Sizi öldürmeye gelen ya da savaşta esir aldığınız adam bir Müslümanın evinde nasıl insanca muamele görecek? Onu yaşayacak. Ondan sonra bir de bakacaksın adamı azat etseniz de gitmiyor. Ve Müslüman oluyor adam. İşte burada esas olan o. Yani sizi öldürmeye gelen adam sizde diriliyor.
Ki hocam burada da o olmuş. Zaten bu adam hidayete ermiş. Hocam şöyle diyor. Ben yükümü yani mevhum varlığımı yoldan kaldırdım.
Ya, ya.
Hakkın gayrı ne varsa onu yok bildim.
İşte burada bak. Zaten fenafillah dediğimiz şey bu işte. Ya. Yani diyor ki ben yükümü, mevhum varlığımı ya da ne diyelim yük dediğimiz ne biliyor musunuz? Yük dediğimiz beden esasında. Ruhun üstüne ağırlık gibi çökmüş olan o beden. Ben bu ağırlığı ortadan kaldırdım. Sanki bedenim de benim ruhlaştı. Hatta Kur'an-ı Kerim'de var ya, kûnû rabbaniyyin, Rabbaniyelerden olun. Sanki Rabbin boyasına boyanmış kullardan olun. Ruhani olun, nurani olun. Öyle bir şey ki Cenab-ı Hakk'ın Nur ismi celili sizde tenevvür etmiş. Her tarafa pozitif enerji veriyorsunuz. Her tarafı yakıyorsunuz. Ama güzelliğinizi de yakıyorsunuz. O yüzden ben diyor gerçekten ağırlığımı ortadan kaldırdım. Bende ne kaldı? Sadece ruh kaldı. Sadece Hakk'ın kendisi kaldı. O yüzden ne yaparsam hakla yaparım. Hakk'ın emriyle yaparım işte. Kılıcımı da hak için kullanırım. Attığım adımı hak için atarım. Bakışımı hak için bakarım. Sözüm hak için.
Hocam bu seyri sülükün amacı da bu değil mi esasında?
Tabii canım.
Tarikatlar niye insan hocam tarikata giriyor?
Tabii. Tabii canım.
Artık sonunda Allah'ın emrettiğini yapıyorsunuz severek, yapma dediğinden korkarak kaçıyorsunuz.
Tabii. Tabii. Esas olan bu zaten. Yani emir bil maruf ve nehy anil münker farz mı? Farz. Önce kendimize farz. Yani herkes bunu başkasına kullanıyor da.
<laughs> Eyvallah.
Ya önce çuvaldızı kendine batır, iğneyi başkasına batır. Ya önce biz kendimizi iyiliğe alıştırmamız lazım. Kendimizi iyiliğe teşvik etmemiz lazım. Kötülükten de sakındırmamız lazım.
O yüzden bunu hep dışarıda aramak değil, kendi içimizde de aynı şeyi arayarak götürmemiz lazım. Zaten işte nihayetinde diyoruz ya biz iki türlü tarikat var. Bir, nefsani tarikatlar var. Bunlar nefsin gücünü kırarak, açlıkla, az yemekle, az uyumakla, efendim tefekkürle, tezekkürle nefsin gücünü kırarak bedende ruhun hakim olmasını sağlamak. Buna nefsani tarikatlar diyoruz. Bir de ruhani tarikatlar var. O da hiç nefse hiç dokunmadan ruhu kuvvetlendirmeye çalışıyor. Zikirle, fikirle, sohbetle. Ruh güçlenince ne olur?
Nefis kendi kendine yenilmiş oluyor tabii.
Nefse galip olur. Ha, mühim olan bu. Neticede esasında ister nefsani olsun, ister ruhani olsun, insanın kendi bedeninde ruhunu hakim kılması, Allah'ın emrini hakim kılması. Budur esasında seyr-i sülûkün gayesi. İkisinde de hedef aynı.
Eyvallah. Hocam birkaç beyit atlayarak okuyorum. Benim kılıcımın cevherini kan paslandırmaz.
Evet.
Benim bulutumu rüzgar nasıl yerinden kaldırabilir? Hocam bu kılıcın paslanması diyor, nahak yere insan öldürmek o kılıcı paslandırır. Ama benim kılıcımda diyor böyle bir nahak, haksızlık, zulüm yoktur.
Ama bir de şu da var yalnız burada. Kılıç ve kın meselesi tasavvufta çok kullanılan bir öge. Niye? Kılıç ve kın. Esasında kılıç bizim ruhumuz. Kın da bedenimiz. Benim diyor ruhum bedenimde hapsolmaz, bedenimde paslanmaz. Benim ruhum bedenimde hakim olur. Bedenimi kendi emrine amade kılar ve bedenim bile o ruhun emriyle hareket eder. Bir bu manayla yorumlamak lazım bunu. Benim kılıcım
Hocam bu sizin yorumunuz çok güzel oldu.
kınında paslanmaz dediğimiz bu. Yani nice insanlar var ki canlı cenaze gibi, ki ruhu kaçmış bir köşeye bedeninde ama Allah'ın emrettiği bir sürede o bedene hizmet etmek zorunda. Ve o bedene de o ruh kerhen hizmet ediyor. Ya şu adam ölse de biz de kurtulsak, kendi yolumuza devam etsek. Bizim rahmet demeyelim, hocamız hayatta, Allah sağlık versin. Size İmam Hatip'te geldi. Böyle 4. sınıfta. Dedi ki çocuklar belki bu yaşa karşı namazda tembellik göstermiş olabilirsiniz. Belli vakitler kılıp belli vakitleri kılmamış olabilirsiniz. Ama bundan sonra kılamadığınız her rekat namaz için 80 sene cezanız var. Bu cezayı bırakın, hiç düşünmeyin dedi. Ama eğer namaz kılarsanız bu bedeniniz size seve seve hizmet eder. Bak, beden size tav'an hizmet eder, seve seve hizmet eder. Yok, kılmazsanız bedeniniz bile size kerhen hizmet eder. Bu ayak sizi taşımak istemez ama mecburen taşır. Bu göz size hizmet etmez ama mecburen bakar.
O yüzden eğer Allah'ın huzurunda eğilmezseniz, rükûa eğilmezseniz beden sizi eğer. O yüzden önce kendi bedeninizden utanarak ibadete devam edin. O kadar etkiledi ki mesela beni bu şey. Hoca Efendi'nin bu izahı.
Hocam hangi sınıftaydınız? Orta mı?
4. sınıfta İmam Hatip.
Lise, Lise 1.
İmam Hatip 4. sınıfta. Daha lise 1'e geçmedik. Biz de 4 seneydi o zaman orta kısım.
Doğru. Şimdi de 4 sene gerçi. Doğru.
Evet. O yüzden ama bu söz çok etkiledi. Yani ibadet etmeyen ayaklarınız sizi taşımaz. Taşısa da kerhen taşır. Düşünebiliyor musunuz? Zoraki taşısa ayağımız bizi, elimiz zoraki tutsa, gözümüz zoraki görse. Biz böyle bir bedenle nasıl doğruyu bulacağız? O yüzden bu çok önemli bir iş. Benim kılıcım kınında paslanmaz ifadesini bir de bu şekilde düşünmek lazım. Ruhumuz böyle bir köşede sinmiş. Bedenin esaretinde, nefsin esaretinde bekliyor. İşte bu ruhun paslanması demek. Hatta şeyde var ya, yani öldükten sonra Evliyaullah'ın işte ruhaniyetinden istimdat ve istifade mümkün mü diye. Bunu Evliyaullah izah ederken diyorlar ki insan öldüğü zaman kınından sıyrılmış kılıç gibi çok daha etkili hale gelir.
Bedenden kurtulmuştur.
Bedenden kurtulmuştur.
Eyvallah.
Dolayısıyla onların etkisi çok daha fazla hale gelir. Aksi halde yaşayan insanın esasında ruhu yani beden kınına hapsedilmiş bir ruh gibidir. Ne olursa olsun beden ruhun o bize kendine ait has özelliklerini hapsediyor.
O zaman hocam şöyle bitirelim bu haftaki sohbetimizi.
Evet.
Haftaya da hocam devam edelim buradan bence.
Devam edelim. Zaten burada
Çünkü rabıtaya hocam ben girmek istiyorum. Hani nasıl istifade edeceğiz bu ölmüş mübarek zatların, sahabenin, peygamberlerin ruhlarından?
evet, evet.
Onu hocam haftaya konuşalım.
Burada bir şey daha söyleyeceğiz. Unutturma.
Buyurun hocam.
İbn Haldun'un çok muhteşem bir tasavvuf tarifi var. Onu burada tam yeri, onu da anlatalım.
Haftaya yapalım hocam. Biraz da merak etsin kıymetli dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz. Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri ve Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, Mevlana'dan Mesajlar programında bize verilen sürenin sonuna geldik. Bir sonraki hafta buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.